Bu terlikleri nereden buldun be çocuğum?
Pantolonun baldır kısımları dar. Çok saçma.
Ben bu yırtmaç formunu hiç sevmem.
En merak ettiğim şey sana ne oldu Aleyna?
Hiç poşete koyma, hiç poşete koyma, hiç zamanım yok.
En hassas noktam saygı.
Saygı görmek istiyorsan saygılı olman gerekiyor Aleyna.
Benim ne saygısızlığımı gördün?
Allah Allah.
Yani sadece o kıyafeti giyip gelmek değil, onun içinde de bir kadının duruşu vardır.
Belli hayatım.
Bir baktım bir sürü leke var ve yağ lekeleri. Dedim ki benimle acaba uğraşıyor mu?
Sırf mağduru oynayabilmek için kendi kendine böyle bir şey yaptı.
Niye kızım, babacığın mı geldi hatırına?
Her şeyi böyle göğüslemekten herhalde artık bugün çok yoruldum.
Yoruldum diyor. Gel, gel benim.
Ay.
Ağlatmak için söylememiştim çocuğum.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın TV8'de.